Teşekkür ederim hocam. Şimdi Kemal hocam bunun aslında söylediği şey benim için çok önemli. Oradan yola çıkayım. Bunlardan bir tanesi köy enstitülerinin doğayla olan ilişkisi ki bu uygulamalı derslerdeki aslında doğanı, doğaya köy enstitülerinin nasıl baktığını ve aynı zamanda doğayla üretim ilişkilerinde köy enstitülerinin felsefesinin ne olduğunu söylüyor. İkincisi yine bu doğaya bakış ilişkisinin e, insanı tanımlama ilişkisinde aydınlanmanın çelişkisini, özellikle toplumsal cinsiyet ilişkisi açısından nasıl ele aldığını gösteriyor. Şimdi aydınlanma on yedi ve on sekizinci yüzyılda e, kendi toplumsal ve politik değişimin bir ürünü olarak ortaya çıktığında bilimde. E, burada iki temel çelişkisi var. Bir tanesi doğayla olan ilişkisinde insan merkezliliğin, insanların özellikle sanayileşmeyle beraber kalkınarak ya da e, toplumsal gelişmenin sağlanması, ekonomik büyümenin sağlanması söyleminde doğanın da sömürülmesi üzerinden giden bir bakış açısı var. Bu bakış açısı aslında o dönemin şiirine de yansıyor, siyasetine de yansıyor. Hele felsefecilerin, mesela Descartes'i ben e, ve Locke'u çok eleştiririm. Descartes e, aydınlanma felsefesinde şüpheciliği temel alırken insanın hani en önemli özelliğini düşünüyorum, öyleyse varım felsefesini söyleyen Descartes, e, doğayla olan ilişkisi ve bu doğanın kadın toplumsal cinsiyet, erkek yani iki cins arasındaki ilişkide kadını doğaya benzeterek doğanın hakim olunması gereken bir varlık olduğunu ve o dönemin aydınlanmacılarının toplumsal cinsiyet ya da kadın erkek olma anlamında o tabakasal yaşamın, o feodal yaşamın cinsiyete dayalı e, imparatorluk patriarkisini ne kadar gündelik hayata da taşıdığını, bilime de taşıdığını gösteriyor. Şimdi dolayısıyla aslında hocam ekoloji kuramının yani feminist versiyonu bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkıyor. Ama e, feminizmin özellikle on altı on yedinci yüzyıldan itibaren yine doğa tanımlaması üzerinden çıkan bir kadın hakları söylemi var. Çünkü on sekizinci yüzyıla geldiği zaman hem John Locke'un hem Hobbes'un kendi siyasal teorisine baktığımızda aslında insanların insan olmasından dolayı doğal hakları olduğunu. Çünkü bunu ne için söylüyorlar? Ee, soyluların yönetim ilişkilerini diğer toplumsal sınıfların dahil olabilme mücadelesinde liberalizmin gelişimi aslında bu süreç içerisinde burjuva erkeklerinin de sürece dahil olmasında bir temel haklar söylemini doğa söylemine dayandırıyor. Mary Wollstonecraft çok önemli bir on dokuzuncu yüzyıl feministidir. Ee, kadın haklarının savunusunda bu doğal haklardan yola çıkarak savunuyor. Şimdi dolayısıyla ama burada şöyle bir özcülük hatası var. Ona da dikkat etmemiz lazım. Nedir? Çünkü bu Şey, tanımlama cinsiyet ilişkileri açısından kadını doğayla özdeşleştiren, dolayısıyla kültürün taşıyıcısı cinsi olarak tanımlarken erkeği uygarlığın, işte o ikili dediğim şey, erkeği uygarlığın, yani geleceğin, aklın, yönetenin cinsi olarak tanımlıyor. Tabii ki bu aslında feodal toplumsal yaşamın yönetsel mantığının patriarkisiyle tanımlanıyor ki Batı Avrupa'da bu Bodin on yedinci yüzyılda diyor ki bir babanın evdeki yönetimi neyse bir kralın da toplumdaki yönetimi odur diyor. Yani patriarkinin ana ismidir. Şimdi bu aydınlanma felsefecilerin arka planına baktığımızda toplumsal cinsiyet ilişkilerinde o cinsiyetin eril formunun, tahakkümcü formunun hem doğaya hakim olmak hem de kadını da doğayla özdeştirerek onun da yönetilebilecek bir varlık olduğunu söylemini getiriyor. Yani böyle bir şey ki aydınlanma aslında aklını kullan derken toplumsal cinsiyet ilişkilerinde aklını biraz duygusuna kaptırıyor. Çünkü o eril yapının yönetim ilişkilerine kaptırıyor. Ama bu açıdan bakıldığında neden bin dokuz yüz yetmişlerde kadın hareketi ekoloji hareketiyle birleşiyor? Ee, çünkü ekoloji hareketi özellikle kapitalist kalkınmanın bin dokuz yüz altmışların o yeniden kalkınmacı söyleminin e, ekonomik refahı artırarak toplumsal refaha ulaşabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla e, bir açgözlü kapitalizmin bin dokuz yüz yetmişlerde geldiği nokta ve özellikle de e, petrol savaşlarıyla beraber ortaya çıkan durumda sürdürülemez bir doğanın, e, iklimin, e, doğanın tahribatı üzerinde feminist hareketle bu sürece dahil oluyor.
Son bir dakika.
Ve iki şey söylüyor. Diyor ki e, aydınlanma düşüncesi aslında aklı kullanmayı öneriyordu ama e, kalkınmacı söylem, kalkınmacı kapitalist söylem ve politikalar e, neyle birleşti? Bunun sürekliliğinin ortadan kalkması. Hem doğaya tahakküm hem cins olarak erkeğin kadına tahakkümüyle sonuçlandı diyor. Dolayısıyla hani doğa ilişkisi açısından biz bin dokuz yüz kırklara baktığımızda aslında bu felsefenin kendi arka planının bir otuz beş yıl önce aslında Cumhuriyet'in felsefesinde, e, çünkü ben bir şey söyleyeceğim hocam, e, genellikle işte doğa, kültür, e, uygarlık ayrımlarının o metaforik arka planı, ikilemli arka planı cinsiyetçiliği de üreten, beraberinde bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ırkçılığı da üreten, etnik ayrımcılığı da üreten en önemli etken olarak kalıyor ve burada kadın hareketinin başlattığı süreç daha sonra diğer toplumsal hareketlerinde zeminini oluşturuyor. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.